Ünlü fotoğrafçı Ediz Özcan Kadıköy Boğası'nın göz ameliyatını üstleneceğini söyleyip büyük abilik yaptı.
Aleyküm. Nasılsın?
İyiyim.
Canın mı sıkkın senin ya?
Evet.
Seni Fenerbahçeli futbolcularla tanıştırsam efsane Volkan Demirel var. İster misin onu? Arayayım mı? Görüntülü arayayım. Ediz abin olarak seni hastaneye götürsem, gözlerine baktırsak, muayene ettirsek. Arkadaş olalım mı? Gözlerini ameliyat ettireyim. Kabul eder misin böyle bir şey?
Ama hemen olmaz.
Tabii sen ne zaman istersen. Olarak yani gözlerinde bir problem olduğu için muayeneye götürmek istedim kendisini. Burada seni doktorlar muayene edecekler.
İyiyim Volkan abi, sen nasılsın, iyi misin? Hastanedeyim abi. Volkan abi sen niye bizi bıraktın gittin? Niye kalecini bıraktın ya?
Mustafa ile güzel gözlerini muayene ettirdik.